Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, herkese hoş geldiniz diyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben size yemek yaparken açılış yapmak istedim. Ne yemeği yapıyorum söyleyeyim. Arkadaşlar yeşil mercimek, kıymalı yeşil mercimek yemeği yapıyorum. Böyle planladım. Ee, önden soğanlarımı öldürdüm, soteledim. Şimdi şöyle iki yüz elli gram kadar kıymam var. Ondan sonra patates ve havucum var. Yıkadım bunları güzelce. Bir bardak da mercimek koyacağım nasip olursa. İlk önce şöyle göstereyim kıymamı. Kavuruyorum. Sizlerin menüsünde neler var arkadaşlar? Nerelerden bizi izliyorsunuz? Hafta sonu neler yapıyorsunuz? Bizim İzmir'de şu anda bir on günlüğün, on günlüğüne fuar açılıyor. İzmir fuarı. Belki İzmir dışındakiler bilmeyebilir. O fuarda mesela geleneksel yemekler, işte tatlar, her şey oluyor. Bilmiyorum gider miyiz, nasip olur mu? Bu akşam muhterem e, şeye gidecek, bakkala gidecek ek iş yapmaya tekrardan. E, o arada akşamları giderseniz fuar güzel oluyor. Gündüz bayağı bir sıcak oluyor. Hala İzmir sıcak arkadaşlar. Gündüz sıcak ama akşamları biraz daha bir tık serin. Ee, fuara gidebilirsek pazartesi günü kapanacak. Fuarı da size çekmeyi çok isterim nasip olursa. Biz neler yaptık bugün? Ee, sabah kalktık. Sabah kalktık derken sekiz gibi damla suyla kalktık. Kahvaltı birazcık bir şeyler yedirdim. Hemen geri yattık. Tekrar bugün tatilin keyfini çıkartalım diye. on bir buçuğa kadar uyumuşuz ilk defa. Ee, ondan sonra kalktık, kahvaltımızı yaptık. Rutin yani, o kahvaltıyı falan çekmek istemiyorum. Aynı şeyleri göstermek istemiyorum ekstra bir şey yapmadığım için. Kahvaltıdan sonra arka bahçeyi toparladım ben. Neredeyse böyle büyük çöp poşetleri var ya, siyah poşetle bayağı bir çöp çıktı. Ee, orayı toparladım. Ondan sonra damla suyla e, markete gittik. Babamızda, bizim motorumuzda sıkıntı vardı. Ön e, şu fren sıktı, yani kollarımı koyduğum yerin altındaki tekerin altından ses geliyordu. E, onu da yağlamış. Şimdi çok ses gelmiyor. Ondan sonra o motorcuya gitti. Biz motorcudan sonra markete gittik, geldik. Ben de yemek hazırlığına başladım. Şimdi arkadaşlar, herkes biliyordur zaten, kıymam güzelce böyle kavurdum.
Ondan sonra domates sosu kendi hazırladım. Şöyle kaşık yardımıyla koyalım. Yani dilediğiniz kadar, hani domatesi ne kadar seviyorsanız ister çok koyun ister az koyun. Ben bir dört kaşık kadar koydum. Ondan sonra biraz salça. Şu kadar salça yetiyor. Sonra bunları da güzelce bir soteleyelim. Şöyle göstereyim. Hem muhabbet edelim hem yemek yapalım arkadaşlar. Sonracığıma mercimekten de biraz, bir bardak yeter diye düşünüyorum. Yeşil mercimek çok çok faydalıymış. Geçenlerde ee, Mükü'de görmüşüm galiba, yeşil mercimek köftesi yapmıştı. Kızı et yemediği için. Bayağı faydalı. Şöyle güzelce bir kavrulsun. Ben bu arada kara şey tuz, ondan sonra biraz da karabiber atalım. Ay çok geldi. Kapak kısmı çıkmış arkadaşlar. Ondan dolayı maalesef bayağı bir girdi ama önemli değil. Şöyle güzelce sotelendikten sonra e, benim rahmetli ninem her zaman ne yaparsan yap yemeği çok güzel kavur derdi. Yemeğin tadı oradan çıkar derdi. İyice kavrulup ondan sonra suyunu dökersen daha güzel olur diyordu rahmetli. Allah rahmet eylesin. Benden rahmet bekledi demek ki. Şöyle güzelce karıştırdım. Şimdi biraz kıymaları küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle. Az bir kavrulsun. Kavrulduktan sonra suyunu koyalım. Size damla suyu da göstereyim ne yapıyor. Şimdi e, bu yemeğin yanına makarna, pilav, bulgur, mulgur hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü şöyle göstereyim. En sevdiğimden börülce var. Zeytinyağlı. Artı ben normal salata yapacağım. Ee, benim arkadaş Ayşenaz'ın annesi semizotu getirmiş. Ben bunu sabahtan güzelce ayıkladım. Ayıkladıktan sonra iki üç saattir sirkeli suda. Sonra bunları güzelce yıkayacağım. Yıkadıktan sonra bunun e, domatesli e, salatasını yapmış olacağım. O da çok vitaminliymiş. Damla su da çok seviyor.
Yeşil soğanlı, domatesli salatasını yapacağım. Yani e, bu yemeğin yanında salatayla bir e, ekstra bir şey yapmayacağım. Yani e, karbonhidrat almayalım. Yani pilav, bulgur, makarna yemeyelim bugünlük bu şekilde. Şimdi damla suyu göstereyim size. Evet. Damla su aşkı da burada. Dinleniyor şu anda. <laughs> Merhaba de annem. Merhaba de. <laughs> Şımarıyor şu anda. Çizgi film açtım. Sesini dinliyor. Bu şekilde damla su. Hem de size damla suyu gösterdim. Yamacı da göstereyim. Sonra salatamı yapmaya başlayayım. Arkadaşlar şöyle dağ gibi çamaşırım var. Dürülecek. Katlanacak. Burada Yamacın arkadaşları var. Yamaç. Yamaç. Heh, geldi. Yamaç. Aşkım. Nasılsın? Sabah şöyle göstereyim. Heh, şurada yemeğini koyduk. Ondan sonra ortada suyu. Yemeğini yedi bu kız. Şey bu oğlan, kız değil. Burada da var. Bir on on beş tane kedi oluyor arkadaşlar. Yamaç merhaba de herkese. Merhabalar de. O da burada keyif yapsın. Ben şimdi salata hazırlığına başlayayım arkadaşlar.
Evet, yemeğimiz pişti. Ben de size göstereyim. Bu arada Damla Su da şurada bekliyor. Damla Su. Damla Su. Damla Su. Merhaba de. <laughs> Mama bekliyorum anne, acıktım de. Hadi sen o tarafa doğru git. Baba, babanın yanına doğru git sen. Şimdi ben size yemeği göstereyim. Pişmiş mi pişmemiş mi bakalım. Hem altını da kapatalım. Şimdi şimdiden koyuyorum tabağa ki Damla Su'nunki soğusun. Şöyle göstereyim. Bence gayet güzel, hoş. Şimdiden bize afiyet olsun. Yapanlara da afiyet olsun. Şöyle şu şekilde koyalım. Öyle arkadaşlar, bugünkü menümüz bu şekildeydi. Salatamızı da göstereyim. Salatamız da bu şekilde. Zeytinyağı, tuz, limon. Börülcemiz de burada. Böyle menümüz, akşam menüsü bu şekilde. Evet, babamız da geldi. Son yemekten önce bir iki tur Damla Su yürüteyim istedi.
Anneye git.
Babamız bugün evdeydi ama birazdan işe gidecek, tekrardan ek iş yapacak. Hayat şartları arkadaşlar. Hoş geldin muhterem.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları herkese. Bugün evdeyiz şükür. Ama akşam bakkala gideceğim ama orada pek fazla yorucu bir iş yok şükür.
Ya ek iş derken üç dört saatliğine orada duruyor ama bizim için de değiş-, değişik bir etkinlik oluyor. Biz de gitmiş oluyoruz.
Evet.
Hem para kazanıyor hem de sosyalleşmiş oluyoruz. Muhterem, şu üstündeki ter mi senin?
Evet.
Maşallah, dışarısı acayip sıcak.
Dışı, dışarısı sıcak. Bir de arabada klimayı açmadım.
İyi bakalım. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.